Bana birkaç kişi geldi. Dedikleri şu. Değilse Büyükşehir'in ilgilileri değil desin. Biz de bilelim. 2013 yılına ait, bu zannediyorum Şehzadeler ve Yunus Emre'yi ilgilendiren bir konu. Daha önce de bunu konuşmuştuk. 2013 yılına ait emlak vergileriyle ilgili Büyükşehir'in hala tahakkuk oluşturduğu ve vatandaşların hesaplarına bloke koyduğu, bu şekilde herhangi bir gelir kalemi olmamasına rağmen emlak vergisi oluşturmaya tahakkuk oluşturdu.
Olur mu öyle şey ya?
Evet, bana gelen bilgi, ben de buradan hayır böyle bir şey yok.
Bak şimdi duyumlara göre hareket etme, bana belgeyle gel.
Belge vatandaş bana gelmiş, ne hangi belgesi olacak?
O zaman vatandaşı göndersen bana müfettişi vereyim.
Ben Sayın Başkan.
Böyle bir şey olmaz. Burada mı ilgili dairemiz?
Tamam, ben söylesinler, yok böyle bir şey desinler.
Ahmet Bey, öyle bir şey söz konusu mu?
2013 yılına ait emlak vergisi tahakkukları ile ilgili. Vatandaşı da çağırırız, onu da yaparız.
Tahsil edebiliyor.
Bakanlığımız Başkanım. Bununla ilgili de bakanlığın bir yazısı var. 2014 yılının birinci taksitleri İl Belediyesi'nde, 2014 ikinci taksitleri ise ilçe belediyelerinde olmak üzere bir genelge yayınlanmıştı.
Büyükşehir olmadan önceki alacaklar bize aitmiş.
Dolayısıyla alınmamıştır.
Bizim ayırmamız bekleniyor. Bizim de buna ayıracak zamanımız yok. Müfettiş Bey'in ismi Mehmet Altay.
Müfettiş bana da geldi o zaman. Dedi ki emlak verileri verilmiyor. Onları biz de sizden müfettiş marifetiyle aldık 2014'te. Ne zaman geldi kardeş? Ne zaman geldi?
Beyler.
Kim ayıp ediyor?
Başka
Ya sustukça bağırıyor ya. Allah. Bir kere genel sekreter az önce...
Bağırma kardeşim, yavaş konuş.
Ne oluyor ya size? Yavaş yavaş. Efe misiniz? Efe misiniz? Adam mı döveceksiniz? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Efe misiniz siz? Efe misiniz? Adam mı döveceksiniz? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Efe misiniz siz? Ben burada bir şey anlatmaya çalışıyorum.